Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim bir seriyi size getirdim. Caraval serisi. Stephanie Garber'ın yazmış olduğu bir seri. Ben ilk kitabının okuma videosunu çekmiştim zaten. İkincisini bir ay sonu okuduklarımda göstermiştim. Üçüncüsünü ise bu ayın başında bitirdim. Nisan ayının başında bu kitabı bitirdim ve gerçekten çok sevdiğim bir seri oldu. Herkese de ayıla bayıla tavsiye ediyorum. Şimdi ilk kitabı anlatmakla başlayalım isterseniz. Kısa tutacağım. Spoilerlı ve spoilersız yerleri olacak. Baştan söyleyeyim. İlk olarak spoilersızdan başlayalım. Burada Scarlett ve Tella isminde iki tane kız kardeşi okuyoruz. Scarlett daha aklı başında ve usluyken Tella, Donatella diye de okunuyor. Daha uçarı kaçarı ele avuca sığmaz hınzır dediğimiz karakterde bir kız ve başına buyruk. Babaları çok zengin ve çok köklü bir insan. Yaşadığı yerde de bir söz sahibi olan bir insan. Bunların tek eğlencesi büyük annesinin anlattığı Caraval hakkındaki masalları dinlemek. Ve anneleri uzun bir süredir ortalıkta yok. Burada Scarlett'ı nişanlı olarak görüyoruz ve düğününe birkaç gün kala Caraval ustasına her yıl yazmış olduğu gibi bu yılda tekrar bir mektup yazıyor ve Caraval'a katılmak istiyor. Caraval ustası Legend uzun zamandır yazdığı mektuplara ilk defa karşılık veriyor ve kız kardeşi ve onun için iki tane bilet yolluyor. Kız kardeşiyle birlikte yola çıkıyor Scarlett. Bu yola çıkma esnasında bazı tereddütleri oluyor ve bir denizciyle karşılaşıyorlar. Bu denizcinin ismi Julian. Tabii bunun da farklı farklı sırları ortaya çıkıyor. Yola çıktıkları aşamada artık kız kardeşini kaybediyor. Karavalın içerisinde kız kardeşini aramaya başlıyor. Bu yılki görevi ise kız kardeşini bulmak. Bu macerada buna eşlik ediyoruz ilk kitapta. İkinci kitabı ise Legends. Tella birinci kitapta ne kadar geri plandaysa bu kitapta da Scarlett bir o kadar geri planda. Tella ağırlıklı bir okuma yapacaksınız ve Tella'nın iç dünyasında okumaya başlayacaksınız. Burada Tella'nın annesini aramasını, Mire'lere ve Legend'ın gerçekte kim olduğunu arayışının içerisine gireceksiniz. Ve bu kitapta yavaş yavaş Tella ölüyor. Bayağı bir karanlık anlatıma geçmeye başlamıştı. Sonrasında üçüncü kitaba geliyoruz ve sonuncu kitabımız bu.
Hem Scarlett'ı hem de Tella'yı artık eşit bir şekilde görüyorsunuz. Bir Scarlett'ın ağzından bir de Tella'nın ağzından ayrı ayrı okumaya başlıyorsunuz. Yine kız kardeşler ikiye ayrılıyor. Yazar bir müddet yan yana getiriyor kız kardeşleri ama sonrasında tekrar tekrar yine ayrı ayrı koyuyor. Burada da yine aynı şekilde yapmış. Scarlett'ın üstesinden gelmeye çalıştığı şeyler Mire'ler ve Tella'nın üstesinden gelmeye çalıştığı şey ise annesi ve Legend hakkındaki gerçekler ve başına bela olan da birisi var burada. Bu seriyi genel olarak değerlendirecek olursam hayal ve illüzyonu seviyorsanız buna bayılırsınız. Gerçeklik ve illüzyon algınızla oynayacak epeyce. Çünkü Caraval'da her şey bir illüzyon, gerçek değil. Bunlar bir haftalık süren bir sihir gösterisi aslında ve ne kadar haz alırsanız, ne kadar eğlenirseniz Legend'ın gücü o kadar üst noktaya ulaşmış oluyor ve içerisinde yaşadığınız sihrin gerçekçiliği de bir o kadar artıyor. Çok renkli bir anlatımı var ve paragraf akıcılığı ise oldukça iyi. İçerisine girdiğiniz anda kendinizi de akışa bırakıp kaybolabiliyorsunuz ve hayal dünyanızda çok rahat bir dünya canlanıyor. Ve hayal dünyanız ne kadar genişse onun yarattığı dünya o kadar genişleyip yayılıyor. Çünkü bazı yerleri takip edemezsiniz, bazı şeyleri kaçırabilirsiniz ama buna takılmayın. Emin olun sizi peşinden sürükleyecektir. Yani buna kefilim. Aşk üçgeni de seviyorsanız içinde bir miktar aşk üçgeni var. Ama benim için çok da aşk üçgeni değildi. Çünkü baştan sona seçeceği kişi zaten belliydi benim için. Şimdi spoilerliğe geçelim isterseniz. Birinci kitapta Caraval oyuncuları hakkındaki gerçek beni çok şaşırtmıştı. Eğer ölürlerse tekrar dirilebiliyorlar. Caraval bittikten sonra tekrar eski hallerine dönüyorlar ve bu benim için epey şaşırtıcıydı. Ve Legend'ı görmememiz, sürekli Legend'ın farklı bir kişi olarak oyuna dahil olması bence kitabı bana sevdiren en büyük etkendi. Scarlett'ın elbisesinin değişmesini çok beğeniyorum. Scarlett'ın duygu durumuna göre sürekli elbisesinin şekli, rengi ve biçimi değişiyordu. Bu da bence hoştu. Dediğim gibi hayali gerçeği ayırt edemiyorsunuz ve dikkatli olmanız lazım. Hikayenin peşinden gitmeniz lazım. Birinci kitap gerçekten de elinizden tutup götürüyordu. İkinci kitaba geldiğimde ise bayıldım. Gerçekten bayıldım. Yani böyle ayıla bayıla okudum. Burada daha karanlık bir anlatıma geçiyor ve Tella yavaş yavaş ölmeye başlıyor. Burada Kupa Prensi var ve öpücü öldürücü. Bu Kupa Prensi bir imparatorluğun veliaht prensi ve Onun nişanlılarının hepsi daha öncesinde ölmüş ve şu anki nişanlısı olarak da Tella gözüküyor. Tella şu an ölmedi ve <laughs> ölmeyen en uzun süre gözüken nişanlısı diye gözüküyor. Bunun gerçeği benim çok hoşuma gitmişti. Sonrasında Mireler. Asıl dikkatimi çeken şey zaten bu. Tanrı gibi onlara tapınıyorlar fakat Tanrı da değiller. Bu Mireleri yaratan başka bir Mire var. Onların elinden çıktığı için o Mire'ye de karşı çıkamıyorlar ve içlerinde böyle bölük bölük gruplaşmalar var. Onları okumak aşırı keyifliydi ve bu Mireler aşırı zalimler. Bu Mireleri daha öncesinden de zaten kader destelerine hapsetmişler. Onların o çıkışları inanılmazdı benim için. Sonrasında Legend hakkındaki gerçek, Legend'ın hakkında son kitaba kadar hala savunuyordum. Bu kesin bu değildir, bu kesin bu değildir de oymuş. <laughs> Olsun, ben ona da okeyim. Bu kitapta birazcık insan Legend'a hayran kalıyor. Çünkü üst bir zekası var diğerlerine göre ve sürekli bir oyun çeviriyor. Kafasında sürekli bir işleyiş var ve o sihri elinden bırakmak istemiyor. Ta ki kitabın sonunda olan olaya kadar. Şimdi 3'e geçtiğimizde ise artık Mirelerin serbest kalışını okuyoruz ve Legend'ın sihrinin etkisini okuyoruz. Mirelerin o gücünün son safhaya ulaşması ve insanların üzerinde yaptıkları gerçekten çok korkunç. Legend'ı kimin yarattığını, bu Mirelerin kim yarattığını okuyoruz ve oradaki cadıyı ben sevdim. Böyle cadı madı benim ilgimi çekiyor öyle şeyler. Hem Scarlett hem de Tella'nın ağzından okuyoruz. Dediğim gibi Scarlett göründüğünden daha derinmiş. Beni burada şaşırtan asıl etken bu oldu. Ben Scarlett'i birazcık daha gelip geçici sanıyordum. Tella daha derin gelmişti ikinci kitapta. Daha fazla sır onda ortaya çıkmıştı çünkü. Fakat Scarlett'ın da bir o kadar sırrı varmış ve onun geçmişi daha derinmiş. İmparatorluk üzerindeki yeri daha fazlaymış. Mirelerin peşine düşmesini okuyoruz onun. Onun gerçeğini ortaya çıkarmasını okuyacağız. Ve sonrasında Tella'ya geleyim. Tella, zavallı Tella'm. Gerçekten Kupa Prensi ile yaşadıkları hem hoşuma gitti hem hoşuma gitmedi. Kupa Prensi'ni ben aşırı sevdim. Bunu sevmemdeki etken acımasızlığı ve bir şey yaparken açıklıyor. Diyor ki bu bundan dolayı çünkü böyle olacak. Sonucu da bak böyle olacak. Bunu söylemesine rağmen kabul ediliyor. Ve kitaptaki Kupa Prensi'nin birazcık da yıkımını okuyoruz. Tella bu duygu durumlarından birazcık yıpranıyor. Ve aynı zamanda Legend'ın ona davranışlarından, tutumundan Dolayısıyla yine bu yıpranma devam ediyor. Tella'nın annesi hakkında öğrendiği sırlar epey onu bir sarstı. Açıkçası beni de bir sarstı. Kayıp cennet diye geçiyormuş bu kadın ve yapmadığı şey kalmamış gerçekten. Ben sanıyorum ki hani birazcık daha çocuk sevgisi olur, biraz çocuklarıyla ilgilendiğini görürüz. Ama kadının meğer geçmiş hayatında farklı farklı yaşadığı şeyler varmış. Zaman atlamalarını da kitapta sevdim. Şimdi genel olarak konuyu toparlayacak olursam ve eleştireceğim yerine gelecek olursam 10 üzerinden 1 puan verecek olursam 9 puan veririm. Annesinin kızlar üzerindeki etkisini çok fazla okuduk fakat annesinin sevgisini okuyamadık. Bir türlü kızlara göstermiş olduğu sevgiyi görmedik. Tella sürekli bir annesinin peşinden koşuyor ve annesinin bulmaya çalışıyor. Annesini kurtarmaya çalışıyor. Ama gel gör ki annesinin yaptığı çabalarda böyle bir şey görmüyoruz. Kendini feda ediyor ama o feda etmesi benim için bir şey ifade etmiyordu. Sonrasında ilk kitapta babasını görüyorduk fakat son kitaba kadar babası yok. Kızların peşine düşmesi lazım. Ortalığı karıştırması lazım. Hep iki kitap boyunca hani mesela son iki kitap boyunca hep buna yönelik beklentim vardı. Adam çıkar biraz ortalığı karıştırır bir şey olur diye. Ama onlar olmadı. Kitabı sevmemdeki en büyük etken 3 kitapta bitmesi. Ne uzatmış ne de eksik anlatmış. Tamam, iki yerden bahsettim ama o da olmasa da olurdu benim için. İkinci kitapta Scarlett'ın hikayesini okuyoruz ve bitiyor. İkinci kitapta ise aynı şekilde Tella'nın hikayesini okuyoruz ve Legend'ın kim olduğunu falan da görüyoruz. O kadarına kadar çok iyiydi. Üçte ise artık bir şeylerin sonuca ulaşmasını okuyoruz. Yani istese dallanıp budaklandırabilir. Bunu 5 kitaba kadar falan da yayabilir. Annesini katabilir, babasını katabilir. Geçmiş sırları, bu Mirelerin eski hayatlarını da anlatabilir ama bunları anlatma işini ben sevdim. Çünkü onları da anlatsaydı sıkılırdım. Bu serinin kısa olmasını sevdim. Bahsettiğim yerlerde eksiklik vardı. Onları da bir iki sayfa şeklinde bunların arasına koysaydı tadından yenmezdi. Benim bugünlük anlatmak istediklerim bu kadardı. Videomu sevdiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.